Evet, şu anda bu canlı yayınımızın üçüncü denemesi. Teknik bir sorun çıktı. Sesim şu anda geliyor mu acaba ve görüntü net mi? Görüntünün netliği ya da benim sesimin gelmesi benim için çok şu an önemli. E, yorumlar kısmında bunu belirtirseniz çok sevinirim. Sesimde şu anda bir sıkıntı var mı? Uygulamayı yeni kullandığım için hepinizden özür diliyorum. Gerçekten bilmediğimden dolayı sesi kapatmışım sanırım. Şu anda açtım gözüküyor. Umarım sesim şu an net bir şekilde geliyordur ve verimli bir ders işleriz sizlerle birlikte. Sesim geliyorsa lütfen yorumlar kısmında belirtir misiniz? Öncelikle hepinize Sosyal Öğretmenim kanalından merhabalar canlar. Sonunda artık birilerine sesimi duyurabildim gerçekten. Ee, çok sıkıntı yaşadım. Ses şu anda iyi mi peki kalite olarak? İyi değil mi? Yani rahatsız etmiyor sizi. Merhaba Hidayetcan, hoş geldin. Hoş geldiniz. Ee, teknik bir sorun yaşadım <laughs> ve e, uygulamayı kullanma, kullanmayı bilmediğimden dolayı sesimi kapatmışım. Şu anda açtım. Umarım bir sıkıntı yoktur ve iyi bir şekilde sesim geliyordur sizlere. Görüntü de güzel değil mi? Görüntü de güzel. Sesim net bir şekilde geliyor. Görüntü güzelse dersimize başlayacağız. Kaç kişi olacağımız hiç önemli değil. Bir kişi bile olsak bu canlı yayını izleyeceğiz. Yani işleyeceğiz dersimizi. Daha önceki haftalarda şöyle yapıyorduk. Ee, büyük e, sürekli ben tahtanın karşısına çıkıp ders anlatıyordum. Hoş geldin Özlem bu arada. Normalde ben tahtanın karşısına çıkıp ders anlatıyordum ama bundan sonraki derslerimizde şu şekilde devam edeceğiz canlı yayınlarda. Canlı yayınları zaten size haber vereceğim. Düzenli bir hale de getirmeye çalışacağım bunu. Hem sormak istediğiniz şeyleri bana e, sorabilirsiniz ders anlatırken. Hem de bol bol soru çözüm yapacağız buradan. Sizlerin cevaplarınızı da çok çok merak ediyorum. E, katılımınızı bekliyorum. Konu anlatımını tamamladıktan sonra bol bol soru çözeceğiz. Hoş geldiniz. Hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ee, diğer konularda, bir önceki konularda sıkıntı yaşıyorsanız Sosyal Öğretmenim kanalından oynatma listelerine gireceksiniz. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine tıklayarak en başından başlayacaksınız. Hem birinci üniteyi tekrar etmiş olursunuz hem de üçüncü ünitenin sonuna kadar e, aslında şöyle hesaplamalarıma göre beş saatte falan bitiyor sanırım. Evet, üçüncü ünitenin sonuna kadar. beş saatinizi de ayırsanız üçüncü ünitenin sonuna kadar tekrar etmiş olursunuz konuları. Samet, Demet, Çırak, Demet. Bu arada e, ay Samet çok pardon. Samet'ti değil mi ismi? Facebook'tan neden ders yapmıyoruz? YouTube'dan devam edeceğiz. Çünkü burada da benim bırakmak istemediğim öğrencilerim var. E, Facebook'ta zaten sürekli canlı yayınlar yapıyoruz. Biraz da benim kanalımdan ilerleyelim istedim. Umarım E, katılırsınız. Hoş geldin bu arada Melek. Dersimize şimdi başlıyoruz Lozan Barış Antlaşması'yla. Biz en son neyi anlatmıştık? Büyük Taarruz'u, ardından e, Büyük Taarruz Savaşı'ndan sonra ne olacak? Ateş kesilecek. Yani Mudanya Ateşkes Antlaşması. Ateşkesten sonra ne olur? Barış Antlaşması olur. Şimdi Barış Antlaşması'nı göreceğiz. Birkaç tekrar yaptıktan sonra önceki konularla Lozan Barış Antlaşması'na giriş yapacağız. Hemen başlayalım o zaman dersimize. Şimdi daha öncesinde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı görmüştük canlar. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmişti. Ve bizim topraklarımızı e, böyle paylaşmaya çalışmışlardı. Zaten bunları biliyorsunuzdur, işlediğimiz yerler bunlar. Daha sonra ne oldu? Kendi amaçlarını gerçekleştirmek amacıyla Anadolu'nun çeşitli yerlerini işgale kalkıştılar. Bu kalkışma sonucunda biz ne yaptık? Türk halkı nasıl bir tepki verdi? E, zararlı cemiyetler kurulsa da tabii ki yararlı cemiyetler de kuruldu. Biz bunlara müdafaa-i hukuk cemiyetleri diyoruz. Bunları lütfen unutmayın. Gerekiyorsa sık sık tekrar edin. Çünkü çok fazla e, soru geliyor bu tarz e, konulardan, bu konudan. Hocam yan tarafı siyah demişsiniz. Ben sizin oradan yorumlarınızı görmeye çalışıyorum. Tam ekran yapamıyorum Hidayetcan. Çünkü yorumlarınızı görmem gerekiyor. Siz de kendi yorumlarınızı görmek istemezsiniz diye düşünüyorum. Ne yapsak? Tam ekran mı yapsak? Değiştirebilirim sanırım şu anda canlı yayındayken bunu. Ama tam ekran yaptığım anda bu sefer e, yorumlarınızı göremeyeceğim. Yani kullanmayı bilmediğim için pek. Ama bence çok sıkıntı olmaz ya bu. Olur mu sizin için? Heh, Demet e, Çırak. Doğru hatırladım ismini. Evet, Samet'ti. Şimdi devam edelim mi? Yani bir sıkıntı yoksa sizler için. Tam ekran yapamıyorum çünkü şu anda. Biraz daha e, kullanmayı öğrenmem gerekiyor sanırım. Neyse, devam edelim. Müdafaa-i hukuk cemiyetleri kurulmuştu. Bunların hepsini biz tek tek kodlamıştık. Facebook'taki canlı yayınlarımızda da aynı şekilde. Daha sonrasında ne oldu? Halk kendi bölgesini kurtarmak amacıyla askeri olan e, Kuvayi Milliye Birliklerini oluşturdu. Oluşturduktan sonra bir de şunu e, hatırlatmak istiyorum sizlere. Mustafa Kemal'in bu Lozan'a giden süreçte yaptığı çalışmalar. Şimdi nereden başladı bu çalışmalar? on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Bandırma Vapuru ile Mustafa Kemal aslında buraya başladı. Nereye gitti buradan Bandırma Vapuru'yla? Samsun'a çıktı. Samsun'da Samsun raporunu yayınlamıştı. Ondan sonra Mustafa Kemal için güvenli bir ortam değildi burası. Güvenli olması için nereye doğru gidecekti? Bak, içe doğru gidecekti. Havza'ya doğru gidecekti. Havza'ya gitti. Burada bir bildiri yayınladı. Daha sonra burası da güvenli değil artık Mustafa Kemal için. Nereye gidecek? Amasya'ya gidecek canlar. Amasya'ya gittiklerinde ben size şunu söylemiştim. Amasya genelgesini şu şekilde kodlayabilirsiniz demiştim. Ama amaç, Y yöntem, G ise gerekçe olacak. Zaten Amasya görüşmeleriyle karıştırmazsınız diye düşünüyorum. G gerekçe, tamam mı? Kurtuluş Savaşı'nın amacını, yöntemini ve gerekçesini belirlemişti burada. Daha sonra Amasya'dan nereye gidecek? Erzurum'a gidecek. Erzurum e, aldığı kararlar bakımından ulusaldı ama toplanış açısı, bakım, e, toplanış e, bakımından. Nasıl da bölgesel bir kongreydi. Daha sonra tamamen ulusal olan bir yere gidecek. Sivas Kongresi ulusal bir kongreydi. Aldığı kararlar bakımından ve toplanış amacı bakımından da ulusal olarak görecektik. Daha sonrasında ise temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi. Neden Ankara'yı Mustafa Kemal'in seçtiğinden bahsetmiştik. Böyle kısa bir hatırlatma yapalım. Şimdi Mustafa Kemal Anadolu'ya geçerek çeşitli genelgeler ve kongreler düzenledi dedik. Bunun tekrarını yaptık. E, halk örgütleyerek bölgesel e, olan kuvvetleri tek bir çatı altında topladı. Daha sonra ne oldu? Bak, Sevr Antlaşması'yla bizi böyle paramparça ettiler. Şuraya bakar mısınız? Yani bir yapbozun parçalarına benziyor. Bize bıraktıkları yere bakın Allah aşkına. Her yeri almışlar. Bizim ülkemizde bize burayı vermişler. Tabii biz ne dedik? Sevr'i asla kabul etmiyoruz dedik. Yok hükmünde bir antlaşma olarak geçiyor zaten kitabınızda da. E, meclisin onaylamadığı bir antlaşmaydı bu. Daha sonra biz ne yaptık tabii ki? Karşı geldik ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattık. Doğu cephesi açıldı, Güney cephesi açıldı, Batı cephesi açıldı. Doğu cephesinde biz Ermenilerle mücadele ettik. on beşinci Kolordumuz mücadele ediyor burada. Şimdi siz şunu karıştırıyorsunuz. Doğu cephesinde on beşinci Kolordu var, düzenli bir ordu. Ee, Batı cephesinde de düzenli ordu var. Burada düzenli ordunun kurulduğundan bahsediyoruz. Şunu bileceksiniz. Doğu cephesindeki on beşinci Kolordu Osmanlı'dan kalan bir e, düzenli ordu. Tamam mı canlar? Osmanlı'dan kalan e, bir askeri birlik on beşinci Kolordu. Bunun başında kim var? Kazım Karabekir var. Çok güçlü bir komutan demiştik. Kime karşı savaşıyoruz? Ermenilere. Kazım Karabekir e, haliyle Ermenileri yeniyor, halt ediyor. E, karşı tarafa baktığımızda Ermenilerle Gümrü Antlaşması imzalıyoruz. Gümrü Antlaşması ile zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi uluslararası alandaki ilk başarısını elde etmiş oluyor. Daha sonra Güney cephesine bakmıştık. Burada kimler mücadele ediyordu, kimlerle? Baktığımızda Fransızlar ve onların yandaşları olan Ermenileri görüyorduk. Biz de Kuvayi Milliye ile mücadele ediyorduk e, Fransızlara karşı. Sütçü İmamımız vardı, Gaziantep'li Şahin Bey'in, Şahin Bey'imiz vardı. Bunun gibi vatansever e, ülke evlatları sayesinde de bu cephemizi kazanmıştık. Batı cephesine bakıyorum. Batı cephesinde Yunanlarla mücadele etmişiz. Zaten bak denize de yakınlar ya, buradan hemen ne olacak? Denize dökülecekler. Sonucu böyle olacak. Onlar için hüsran olacak tabii. Düzenli ordu var burada. Baştan Kuvayi Milliye, lütfen bunu da unutmayın. Daha sonrasında ordu kuruluyor. Tamam mı? Baştan Kuvayi Milliye, daha sonra düzenli orduyla mücadele ediyorduk. Şimdi bağımsızlık için düşmanla mücadele ederek düşmanı yurttan attık. Ne dedim? Buradan böyle denize doğru koştular. Şimdi on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide yapılan Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra artık sıra nereye geldi? Bak ateşkes ne demek? Bak savaş bitti demek değil mi? Bak ateşkes. Şimdi ne olacak? Barışa oturacağız. Barış Antlaşması'ndan bahsedeceğiz. Lozan'a giden süreci görmüştük buraya kadar. Şimdi Lozan'a giden sürece biraz bakalım. Lozan nerede? Nerede imzalanmış bu antlaşma? Antlaşma İsviçre'nin Lozan şehrinde yapıldı. Lütfen unutmayın, zaten adını buradan alıyor.
İtilaf devletleri bu antlaşma için hem Türkiye Büyük Millet Meclisi hem de İstanbul hükümetinden bir temsilci çağırmıştır. Bunu nerede yapmaya çalışmışlardı? Hatırlayanlar var mı? Şu anda yorum yapabilirler. Bunu biz bir yerde daha görmüştük. Nerede görmüştük? İkililik çıkartmaya çalışıyorlardı. Hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hem de İstanbul hükümetini çağırmışlardı. Bak yine aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar bize. Hatırlayan varsa yorum olarak yazabilir bu arada. Yorumlarınızı bekliyorum. Derse katılın lütfen. Sonra ne oldu? İtilaf devletlerinin amacı ne olabilir tabii ki de bu ikililikte? Ee, bizi birbirimize düşürmek olacak. Hoş geldin Hilal bu arada. Ee, bu şeyde biz bu ikililik çıkartma olayını da en son nerede gördük? Bu arada cevap gelmedi, o yüzden cevaplıyorum. Ee, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı olmuştu. Londra Konferansı'nda da bunlar aynı şeyi yapmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve İstanbul Hükümeti'ni birbirine düşürmeye çalışıyorlardı. Aynen öyle, Musa'dan da cevap geldi. Londra Konferansı diyeceğiz canlar, lütfen unutmayın. Lozan'da da aynı şeyi yapmaya çalıştılar dedik. Barış görüşmelerinde ikililik çıkmasını önlemek için Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırıldı. Bunu bir kere e, cebe koyun bu bilgiyi, çok çok önemli. Ne yapmış Türkiye Büyük Millet Meclisi? Artık ben bu ikililik oyunlarına gelmek istemiyorum demiş, saltanatı kaldırmış. Anlaşıldı mı? Yani bu bir inkılap olacak. Saltanatın kaldırılması ile Osmanlı Devleti resmen sona erdi. Lozan'a katılan devletlere bakalım birlikte sizlerle. İngiltere katılmış, Fransa katılmış, İtalya katılmış, Yunanistan katılmış, Japonya katılmış, Romanya var, Yugoslavya var, oo herkes var. Türkiye'de var tabii ki. Bu ülkeler tüm konular ile ilgili görüşmelere katılmıştır diyeceğiz ama önemli olan bir şey var. Şimdi iki tane devlet var, Sovyetler Birliği ve Bulgaristan. Bunların amacı ne? Boğazlar ile ilgili maddeler için katılıyorlar. Yalnızca boğazları ilgilendiren maddeler için katılacaklar. Zaten e, bizim deniz, denizden komşumuz olacaklar, oluyorlar. Anlatamadım kendimi. Neyse, Amerika'ya geçtik. Amerika neden katılmış? Gözlemci olarak katılmıştır diyeceğiz. Şimdi daha sonrasında süreç nasıl ilerledi? Türkiye Büyük Millet Meclisi Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndaki başarılarından dolayı İsmet Bey'i temsilci olarak gönderiyor. Mudanya'da başarı sergiliyor ve İsmet Bey'i nereye gönderiyoruz? Lozan'a gönderiyoruz. Şimdi Mustafa Kemal diyor ki Lozan'a giden heyetten iki konuda kesinlikle taviz verilmemesini istiyor Mustafa Kemal. Diyor ki asla ve asla bu konularda taviz vermeyeceksiniz diyor. Hemen bakalım bu konular neymiş? Doğu Anadolu Ermenilere verilmeyecek. Benim topraklarımda Ermeni devleti kurulamaz diyor Mustafa Kemal. Ve artık yetti canımıza, kapitülasyonlar kesinlikle kaldırılacaktır diyor. Kapitülasyonlar konusunda ya da Ermeni devletinin kurulması konusunda bir ısrar olursa kalkın o masadan geri dönün diyor ülkenize diyor. Zaten öyle olacak ilk görüşmelerde.
Ee, Ermeni devletinin kurulmasını istemediği için, böyle bir konuda taviz vermeyeceğimiz için aslında bu bize neyi gösteriyor? Toprak bütünlüğünden, bağımsızlık ve egemenlik haklarımızdan taviz verilmek istenmediğini gösteriyor. Yani kapitülasyonları zaten genellikle e, denemelerde vesaire paragrafların içerisinde bize ne olarak veriliyor canlar? Siyasi, adli, mali sınırlamalar olarak veriliyor. E, bu da bizim egemenlik haklarımızı zedeliyor diyeceğiz. Şimdi Hacer hoş geldin bu arada. Çok geç değil yani <laughs> keşfetmiş olman çok geç değil. Daha bir sürü dersimiz olacak bizim. Lozan görüşmelerine baktığımızda yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan görüşmelerde canlar biz bu görmüş olduğunuz konularda hiçbir sonuç elde edemedik. Elde edemediğimiz için ne yaptı? Buraya giden İsmet Paşa öncülüğünde giden heyetimiz ülkemize geri döndü. Tamam mı? Baştan yani ilk görüşmelerde sıkıntı çıkıyor, sorun çıkıyor, bir şekilde anlaşamıyoruz ve geri dönüş oluyor. Daha sonra fark ediyorlar ki biz karar verdiğimiz kararlarda e, bunları uygulayacağız, yani çok fazlasıyla kararlıyız bu konuda biz. E, o yüzden diyorlar ki zaten saltanatı da kaldırdılar e, Türkler. Bir ikililik de çıkartma, çıkartamayız. Kararları da belli zaten. O yüzden biz onları geri çağıralım ve anlaşalım. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte tekrar Lozan'da görüşmeler yapılıyor. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin sembolü olan Lozan Barış Antlaşması artık imzalanıyor. Şimdi biraz içeriğine bakalım. Sonra zaten sorulara geçeceğiz. E, canlı yayınımız kısa sürecek. Şimdi önce bir doğu sınırına bakalım. Doğu sınırına baktığımızda Moskova ve Kars Antlaşmalarına göre olacaktır. Hatta biz bunu canlı derslerimizde, daha doğrusu Facebook'taki canlı derslerimizde şöyle bir kodlama yapmıştık. Hatırlıyor musunuz? Doğu cephesini anlattıktan sonra ben size söylemiştim. Gazi Mustafa Kemal demiştim. Doğu sınırlarımızı belirleyen antlaşmaları Gazi Mustafa Kemal şeklinde kodluyoruz demiştim. Burada Moskova ve Kars Antlaşması'nı görüyoruz. G harfi ne? Hemen onu hatırlayın. O neydi? Umarım yorum yazarsınız. Umarım hatırlarsınız. İran e, sınır ise İran sınır ise bin altı yüz otuz dokuzdaki Kasr-ı Şirin Antlaşması'na göre olacaktır. Moskova Antlaşması'nda zaten biz e, Misak-ı Milli'den taviz vermiştik, Batum'u vermiştik. Buna göre düzenlenmişti. İran sınırı da zaten çok eskiye dayanıyor. Kasr-ı Şirin Antlaşması'na dayanıyor diyeceğiz. Umarım hatırlarsınız bu arada o antlaşmayı. Yoksa ben söyleyeceğim şimdi dayanamayıp. Batum Misak-ı Milli dışında kaldı diyoruz. Şimdi Irak sınırına geçelim. Burada çok ilginç bir şey var canlar. Bakar mısınız? Yani Türkiye ile İngiltere arasında sorun oldu. Yani benim Irak'la olan sınırım e, İngiltere'yi rahatsız etmiş. İngiltere ve Türkiye arasında bir sorun olduğunu lütfen unutmayın Irak sınırının. Zaten Musul sorunu olarak karşımıza çıkıyor bu. İki devlet arasında dokuz ay içinde çözümlenmek üzere sonraya bırakılıyor bu sorun. Zaten Lozan'da çözümlenemeyen tek konular, tek konu bu. E, Musul. Bu arada yorumlar geliyor. Onları da okuyayım. Gümrü demiş Aysun. Evet Aysun doğru hatırladın. Tebrik ederim.
Evet, bunları daha işlememiş olabilirsiniz. Bunları ikinci dönemin, e, bu konu ikinci dönemin ilk konusu olacak sizler için. E, ben de YouTube'da atmış olduğum videolarda en son Büyük Taarruz ve Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda kalmıştım. Şimdi konularımıza devam ediyoruz. Ama bence Hidayetcan çok da e, fazla bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Hem e, okul içinde önceden hazırlık olmuş olur sizler için. Biraz da L G S sürecini hızlandıralım artık, değil mi? Şu üçüncü üniteden bir kopalım, bir dördüncü üniteye geçelim. Özlem Aytekin de Gümrük Antlaşması yazmış. Harikasınız. Harikasınız, hatırladınız gerçekten. Çok çok mutlu oldum. Şimdi iki devlet arasında dokuz ay içinde çözümlenmek üzere sonraya bırakıldı diyor ya. Biz zaten Musul'u kaybedeceğiz. Bir süre sonra Cumhuriyete yönelik tehditler konusunda da göreceğiz aynı şekilde. Birkaç tane isyan çıkacak. Şeyh Said isyanı gibi. Biz kendi içimizde savaşırken aslında Musul'u kaybetmiş olacağız. E, bu da kötü bir sonuç olacak bizler için. Şerife Akbulut, bu sosyal bilgiler nokta biz sitesinden aldığım bir sunum. Sizler de ulaşabilirsiniz diye biliyorum. Yalnızca öğretmenler için değildir diye düşünüyorum. Ee, Erkan İsmas olması gerekiyor sunumu hazırlayan kişinin. Çok güzel değil mi sunumları? Ben çok beğeniyorum. Lozan'da çözüme kavuşturulamadı dedik. Zaten tek konumuz buydu. Daha sonrasında da kaybedeceğiz kendi içimizdeki e, sorunlar yüzünden. Hatay'a bakalım. Hatay'da durum nasıl? Fransa ile yapılan yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birdeki Ankara Antlaşması'na göre olacaktır. Yani Hatay kendi içerisinde özerk bir devlet oluyor. Kendine ait bir cumhurbaşkanı oluyor, işte yardımcısı oluyor vesaire. Daha sonra ne olacak? bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay halkına yapılan bir referandumla e, ana vatanımıza geri gelecekler. Hatay devletiydi. Tabii Hatay bize il olarak geri geldi. Tamam mı? Anlaşıldığını düşünüyorum. Devam edelim. Şimdi Hatay alınamamıştır. Tabii bu Lozan'da olan bir şey. Batı sınırına geçelim. Batı sınırına baktığımızda Meriç Nehri sınır kabul edilmiştir. Bir de Boğazlar sıkıntımız var. Şimdi Sevr Antlaşması'nda şunu söylüyordu. Boğazların yönetimi, e, temsilcisi bile Türk olmayan Uluslararası Boğazlar Komisyonu'na bırakılacaktır. Yani temsilciler arasında Türk bile yoktu. Şimdi Lozan'a baktığımızda Sevr'e göre biraz daha e, insaflı davranmışlar bize ama yani neden bizim boğazlarımızda komisyon yönetsin ki? Bu arada komisyon dediğimiz şey ne? Bir grup yani. E, bu grubun içerisinde işte Fransızlar var, İngilizler var, o var, bu var. Yani benim boğazlarımdan sana ne? Sen İngilizsin, sen kaç bin kilometre ötedesin, ne karışıyorsun benim boğazıma, değil mi? Yani burada aslında bizim tamamen egemenlik haklarımızı kısıtlıyorlar. Egemenlik haklarımız hala kısıtlı burada. Boğazların iki yakası askerden arındırılacak. Zaten bunun yorumunu yapmıştık. Bakın yorumları çok önemli. Boğazlarda komisyonun olması egemenlik haklarımızı kısıtlamıştır dedik. Her iki yakasının da askerden arındırılacak olması, askeri sınırlama olması e, güvenliğimizi tehlikeye sokmuştur diyeceğiz.
Kapitülasyonlara bakalım. Kapitülasyonlar karşımıza nasıl çıkıyordu? Siyasi, adli, mali sınırlamalar olarak çıkıyordu. Kapitülasyonlar tamamen kaldırıldı. Oh! Bak ne diyoruz biz? O yüzden ekonomik bağımsızlığımızı engelleyen ve egemenliğimizi kısıtlayan bir durumdan tamamen kurtulduk. Şu anda ekonomik bağımsızlığımızı sağladık. Osmanlı borçlarına baktığımızda Osmanlı'nın borçları Osmanlı Devleti topraklarında kurulan devletlere paylaştırılacak. Türkiye kendi payına düşen borcu ödeyecektir. Duyunu Umumiye, Genel Borçlar İdaresi olması gerekiyor Türkçesi. Yani bunu daha öncesinden de duydunuz siz kesinlikle. Böylece egemenliğimizi kısıtlayan bir durumdan kurtulduk. Yani bu e, teşkilat tamamen kaldırıldı. Biz de egemenliğimizi kısıtlayan bir durumdan kurtulduk. Çünkü borçlarımızı başka devletler yönetiyordu aslında. Azınlıkların durumuna baktığımızda iklim, ilkim yazmış sanırım. İklim diye okudum ama hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Devam ediyoruz dersimize. Bütün azınlıklar Türk vatandaşı sayıldı. Yani işte sen şusun sen busun diye bir şey yok ya artık kardeşim dediler. Artık Türkiye topraklarında yaşayan herkes Türk vatandaşıdır denildi. Bu da bize neyi gösteriyor? Yabancı devletlerin azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışması önlendi. Çünkü hepsi ne diyordu? Benim şu hakkım olsun, benim bu hakkım olsun. Oho! Şimdi ne dedik biz? Sen Türk vatandaşısın. Bak bir eşitlik sağladık. Artık iç işlerimize, iç işlerimize karışamazlar. Tamam mı? E, mübadele durumuna gelelim. Mübadele durumu İstanbul dışındaki Rumlar Yunanistan'a, Batı Trakya dışında e, Yunanistan'daki Türkler Türkiye'ye gelecekti. Yani şimdi burada neden İstanbul dışındaki Rumlar diyor? İstanbul'daki Rum nüfusu zaten fazla. Göç ettirmeye kalksak çok çok zor bir durum. Ama diğer bölgelerde nüfus bu kadar az olmadığı için bu bir istisna olacak İstanbul'daki Rumlar. Batı Trakya dışındaki diyor ya, bu da bir istisna. Yunanistan'da Batı Trakya'da e, e, Türk nüfus daha fazla olduğu için ne yapıyorlar? Onlar da göç ettirmiyorlar. Yani bu istisnalar dışında büyük bir yer değişimi oluyor. Anlaşıldı mı? Anlaşıldığını düşünüyorum. Zorunlu göç olmuş Türkiye'deki Rum nüfus sayısı azalmıştır diyeceğiz. Yabancı okullar meselesine gelirsek bak Fransa ile aramızdaki en büyük sorunlardan bir tanesi zaten bu yabancı okullar meselesi. Yabancı okullar Türk kanunlarına uygun hareket edeceklerdi. E, hepsi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor. Bizim belirlediğimiz kurallar çerçevesinde e, ders işliyorlar daha doğrusu. Kendi kafalarına göre bir propaganda yapamıyorlar. Hatta bazı yabancı okullar bu dönemde kapanıyor. Mesela kapanmayanlardan örnek verelim bir tane. O da İstanbul'daki Galatasaray Lisesi. Şu an L G S öğrencilerinin hayali olduğunu düşünüyorum bunun. Evet, yabancı okulların faaliyetleri denetim altına alınarak zararlı faaliyetleri önledik diyeceğiz. Savaş tazminatına gelirsen bak Yunanistan ne yapmış? Yunanistan savaş tazminatı olarak Karaağaç'ı ve çevresini bize vermiş. Şimdi düşündüğümüzde savaş tazminatını vermeyi kabul ediyorsa bir insan o zaman neyi kabul ediyor demektir? Suçlu olduğunu kabul ediyor demektir. Yani Yunanistan savaşın sorumluluğunu üstlenmiştir diyeceğiz, tamam mı?
E, Sevr'de Loz, Sevr'den Lozan'a olan konumuza bakalım. Biraz Sevr ve Lozan arasındaki farkı görmenizi istiyorum. Sevr Antlaşması'ndaki haritamız buydu. E, bir yapbozun parçaları gibi bize bıraktıkları tek yer burası tabii. E, böyle her yeri paramparça etmişler. Bize de burasını bırakmışlar Sevr'de. Lozan Antlaşması'na baktığımızda biz çoğunlukla sağlamış mıyız sınırlarımızı? Misak-ı Milli sınırla, e, sınırlarımızı sağlamış mıyız? Evet, yani Hatay'ı düşünmezsek ki Hatay'da sonradan katılacak dediğim gibi Mustafa Kemal için de çok çok önemli olan bir bölge. Yani diyor ki Hatay benim şahsi meselemdir, şahsi sorunumdur diyor. Ama maalesef tabii o öldükten sonra ana vatanımıza katılacak. Şimdi bu İstanbul çevresinde görmüş olduğunuz turuncu yeri bana soracaksınız. Ben size dedim ya Boğazlar konusunu anlatırken. Ee, Başkanı Türk olan bir Boğazlar Komisyonu'na bırakılacaktır Boğazlarımız. Bu yüzden orası turuncu olarak gözüküyor. Zaten bunu da e, ilerleyen zamanlarda Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ne yapacağız? Tamamen bağımsızlığımızı sağlayacağız. Şimdi hemen devam ediyoruz. E tabi bu bazı maddeleri Misak-ı Milli'ye uygun olmasa da Sevr Antlaşması'na göre büyük kazanımların elde edildiği Lozan Antlaşması yurtta büyük bir sevinçle karşılanmıştır. Ee, önemine bakalım biraz da. Bu arada önemi son e, slaytımız olması gerekiyor. Bundan sonrakilerde soru çözeceğiz. Hazır mısınız? Hemen sizi bir hazırlayayım. Ders anlatmaya devam ediyorum. Lozan Barış Antlaşması'nın önemi ne? Askeri zaferlerden sonra siyasi bir başarıdır. Zaten burada bir sürü şehit verdik, bir sürü can verdik. En sonunda ne oldu? Siyasi başarımızı elde ettik diyeceğiz. Egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın tanındığı bir antlaşmadır. Zaten Sevr Antlaşması ve Lozan Antlaşması'nın haritasına baktığımızda büyük çoğunlukla sağlandığını görüyoruz. Sömürge altında olan ülkelere örnek olmuştur. Yani bayağı da bir örnek olduk. Yani şimdi düşündüğümüzde bu sonuç da evrensel bir sonuç olarak ele alınıyor. Çünkü diğer ülkeleri etkiledik ya. Sadece kendimizle alakalı olan bir durum olmadığı için evrensel sonuç olarak ele alınıyor. Şimdi gelelim doğru yanlışlara. Şu anda Sıla üçüncü ünitenin son konusundayız. Son konusundayız. Daha önceki videolarımı izlediyseniz eğer ki, ki bence izleyin, hem tekrar etmiş olursunuz. Birinci üniteden üçüncü ünitenin sonuna kadar böyle beş saatte falan gelmiş olursunuz diye düşünüyorum. Hem de tekrar yaparsınız. E, bu konudan da devam edeceğiz. Yani üçüncü ünitenin son konusu ya bu. Bir sonraki canlı yayınımızda dördüncü üniteye geçeceğiz. Hem okul için sizler için bir hazırlık olur. E, konuları daha önceden bilirsiniz. Derse katılımınız, katılımınız artar. Bence harika olacak. Şimdi azınlıkların Türk vatandaşı sayılması ile yabancıların iç işlerimize karışması engellenmek istenmiştir. Doğru mu yanlış mı? Ne dersiniz bakalım? Hidayet Can Gülcan D cevabını vermiş. Sıla D dedi, Özlem D dedi. Hemen işaretliyorum.
Harikasınız. Cevabımız doğru olacak. Hira da D, D cevabını verdi. Lozan Antlaşması'nda kapitülasyonlar genişletilerek devam ettirilmiştir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki de cevabımız ne olacak? Hemen gelsin bir şey. Hemen gelsin bir cevap. Lozan Antlaşması'nda kapitülasyonlar genişletilerek devam ettirilmiştir. Tabii ki de böyle bir durum yok diyeceğiz. Yorumlarınız çok sonradan geliyor canlar. Özür dilerim. Ee, bir de bu video e, normal olarak YouTube kanalıma atılacak. O yüzden diğer öğrenciler için de zaman kaybı yaratmak istemiyorum. Hemen cevapları söylüyorum. Alp Nesil de zaten yanlış demiş. Aynen öyle, yanlış olacak. Tam tersi kapitülasyonlar kaldırıldı diyeceğiz. Lozan Antlaşması Sevr Antlaşması'na göre başarılı bir antlaşmadır. Düşündüğümüzde Sevr Antlaşması'nın haritasını görüyoruz. Lozan Antlaşması'nın da haritasını görüyoruz. Hangisi daha başarılı? Tabii ki de Lozan. O yüzden doğru dedim ve geçtim. Boğazların uluslararası komisyona verilmesiyle güvenliğimiz artmıştır. E böyle bir durum tabii ki de yok zaten. Bu arada cevaplarınızı okuyorum aşağıdan. Cevap vermeye devam edin lütfen. İçinizden ya da buradan yazarak da cevap verin. Katılım sağlayın kesinlikle. Pekiştirmemiz açısından bu tarz etkinlikler bizim için çok önemli. Cevabımız yanlış olacak. Lozan Antlaşması'nda Irak sınırı çizilememiştir. Zaten çözümlenemeyen tek sorun demiştik. Daha sonrasında da maalesef ülke içerisinde yaşanan e, sıkıntılardan dolayı, isyanlardan dolayı biz Musul'u kaybedeceğiz. Lozan Antlaşması ile tüm yabancı okullar kapatılmıştır. Böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır, tabii ki de söyleyemeyiz. Zaten tümü kapatılmadı. Milli Eğitim Bakanlığı kararlarına uyan okullar devam etti ülkemizde eğitim vermeye. Diğerleri ise Lozan'da Barış Konferansı'nın toplanması kararlaştırıldı.